Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki bin beş yüz elli yedi Krallığı K V K'yı kazandı ve bütün ödülleri aldık arkadaşlar. Yani alabileceğimiz K V K'da bütün ödülleri kendimize sağladık arkadaşlar. Şimdi ben sizlere bu ödülleri göstereceğim. Neler geldi, neler oldu, neler bitti. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Ee, neleri bize oyun sağlamış olacak, neleri sağlamamış olacak. Ee, hemen hemen hepsini aldık arkadaşlar. Yani totalde dört tane sezon sikkesi benim hesabıma sağlandı arkadaşlar. E, bunları teker teker ben sizlere şöyle bir göstereyim. Totalde e, beş tane buradan anahtar, yedi tane buradan anahtar, üç tane evrensel heykel, üç daha evrensel heykel, beş evrensel heykel, bir sezon sikkesi, bir sezon sikkesi daha. Yani totalde üzerimize arkadaşlar iki, üç, e, bir de otuz milyon leş sayısına ulaştığım için dört tane sezon sikkesini elde etmiş oldum bu K V K'dan. Gayet güzel. Gayet, e, şu an bütün ödülleri tıkla, tıklıyorum <laughs> arkadaşlar. Bayağı bir heyecanlıyım. E, bütün her şeyi kendimize sağladık arkadaşlar. Emeği geçen tüm bin beş yüz elli yedi krallığının oyuncularına buradan, e, selamlarımı iletiyorum ve tebriklerimi sunuyorum. Evet, buradan kamp ödüllerini de alıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir dolu dolu bir ödüle kavuştuk bu K V K sayesinde. Şimdi üzerimizi kontrol edelim. Bize K V K neler sağlamış? Arkadaşlar totalde dört yüz on dört bin tane bize sezon sikkesinden bu K V K sağlamış oldu. Tabii ben, e, gelen paketleri aldım. Totalde bir yedi yüz sekiz yüz lira gibi bir para yatırdım. Yani bu K V K'ya girmeden önce bütün paketleri kendime sağladım. Ayrıca dört tane fetih sikkesinden elde etmiş olduk. Ve de on dokuz tane anahtar aldık arkadaşlar. Efsanevi han etkinliğinde biliyorsunuz bu anahtarları kullanıyorsunuz. Bunları da sağlamış oldu bize oyun. Farklı bize neler sağladı diye şöyle bir kontrol ediyorum. Zaten biraz önce ödülleri gördünüz arkadaşlar. Bayağı güzel ödüller geldi. Evet, buradan da tek yol etkinliğinin ödüllerini alalım. yedi tane efsanevi komutan heykeli de almış olduk. Koalisyon sıralamasında birinci olduğumuz için yedi tane efsanevi komutan heykeli geldi arkadaşlar. Bu muazzam bir şey. Ve beş bin tane de, yani elli tane de birlik kredisi geldi. E, hızları görüyorsunuz. Bayağı dolu dolu aldık arkadaşlar ödülleri. Başka sizlere ne gösterebilirim? Şu an için ödüller bu şekildeydi arkadaşlar. Teknolojiyi gösterebilirim. Teknolojide ne kıvama kadar geldiğini gösterebilirim arkadaşlar. K V K sonu şu an yani totalde yedi yüz sekiz yüz lira gibi para yatırdık. Bizim teknolojimiz bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de bir öngörü olsun. Teknolojimizi bayağı bayağı ilerlettik. E, totalde de arkadaşlar Yüzde şu an için iki yüz yirmi bire kadar ulaştık. Hatta iki yüz yetmiş beşe kadar ulaştık ama bazı, e, bayraklar yıkıldı. Oradaki şeyleri şu an için elde edemiyorum. Bitti arkadaşlar. <laughs> K V K bu kadardı. Gerçekten, e, zevkli bir K V K oldu. Doya doya K V K'nın tadına baktığımı düşünüyorum. Ve bu K V K'dan zevk aldım mı diye soran arkadaşlar varsa aranızda. Evet, zevk aldım. Güzel, eğlenceli bir K V K'ydı. E, zaten şu fetih sikkeleri, yani sezon sikkeleri gerçekten beni mest etti. Bir sonraki K V K'da, e, istediğim hedefine ulaşacağım temayı elde edeceğim arkadaşlar. Bunun sayesinde gayet de güzel oldu. Dolu dolu bir K V K'ydı. Üzerimde şu an kristal sandığından otuz üç tane var. Tanesi yüz bin kristal veriyor. Yani bir sonraki K V K'da üç milyon üç yüz kristalle başlayacağım arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermek istedim. E, totalde K V K sonu seksen milyon kristal harcamış oldum. seksen milyona seksen milyon görevini elde etmiş oldum arkadaşlar. Şöyle haçlı başarılarından baktığımız zaman seksen milyon kristal kasmışım arkadaşlar. E, bu gayet güzel. Yani bir sonraki K V K'da üç nokta üç milyon krediyle başlatması beni oyunun gerçekten, e, güzel olacak. Yani para yatırmayacağım. Bir sonraki K V K'da para yatırmamış olacağım ve o, e, kristallerle devam edeceğim. E, bu şekilde aslında biraz da free to play bir K V K'sı geçireceğim ikinci K V K'da. Birinci K V K'da evet biraz para yatırdık, teknolojimizi yükselttik ama ikinci K V K'da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ilerleteceğim. Ödüller bu şekildeydi. Gayet güzel, beni şu an mest eden bir ödüle kavuştuğumu söyleyebilirim. Evet, hızlar biraz eksik. Yani bu K V K'da hız gerçek anlamda gelmiyor, fazla gelmiyor. Evrensel heykeller düşük biraz. Yani şu üç tane evrensel heykel on tane olabilirdi bu K V K'ya göre. Ama yine buna da şükür. <laughs> Yani alabildik en azından, e, dört tane. Şuna değer be. Şuna değer. Gerçekten şu fetih sikkelerine değer abi. dört tane fetih sikkesi bir K V K'da elde ettiğimi, e, buradan <laughs> sizlere gösteriyorum. E, sizler de K V K kazandığınız zaman otuz milyon leş barajını açtığınız zaman sizler de bu şekilde dört tane fetih sikkesinden elde etmiş olacaksınız. E, tekrardan bin beş yüz elli yedi krallığında gerçekten, e, yaptıkları savaşlar olsun, e, yönetim ekibine olsun, herkes, e, yani elinden gelenin fazlasını yaptığını düşünüyorum. Ben de elimden gelenin fazlasını yaptım bu krallık için. E, herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Umarım bundan sonraki K V K'lar bunun gibi güzel ve, e, böyle aksiyonlu bir şekilde ve kazanma arzusuyla, e, ilerleyeceğimiz bir K V K'ları görürüz. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.